Evet sayın seyirciler, bugünkü konuğumuz Anavatan Partisi'nin Genel Sekreteri Osman Önal'la beraberiz, evindeyiz. Bizi sağ olsun evine davet etti. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, e, nazik davetinden dolayı te- teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, e, geçtiğimiz günlerde hemen oradan sohbetimize başlamak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Anavatan'da Diriliş diye bir program yaptınız, biz de katıldık. Yoğun bir katılım vardı. Biz de oradaydık. Neler diyeceğiz? Buradan başlayalım efendim.
Evet. Öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Ee, on dokuz Şubat saat on dokuzda Ankara Şahane Restoran'da AK Parti Genel Merkezi'nin hemen yanında aslında tüm Türkiye'ye çok ciddi anlamda bir diriliş mesajıydı o günkü program. Katılımcı sayısını söylemiştik. Bize gelen net sayı bin yetmiş bir kişi. Gerçekten Anavatan Partisi'nin uzun zamandır özlem duyduğu, insanları bir araya getirerek, özlem duyduğu heyecanı yaratarak Sayın Genel Başkanımız İbrahim Çelebi ile birlikte ciddi bir organizasyon hazırlığı ve emeği ile birlikte o günü hep beraber yaşadık. Sizler de oradaydınız, coşkuyu gördünüz, sevinci gördünüz, insanlardaki heyecanı gördünüz.
Bir heyecan vardı orada.
Aynen. Aynen. E, Sayın Genel Başkanımız çok güzel, çok yürekten bir konuşma yaptı her zamanki gibi. Ee, programın adı çok güzeldi. İnsanları zaten heyecanlandıran en başta konu sanıyorum buydu. Ana vatanda, ana vatanla diriliş. Ee, bu aslında birçok şeyi anlatıyor. Yani bir program yapmanıza gerek yok. Üç kelimeden oluşuyor. Ana vatanda, ana vatanla diriliş ama bir cümle olarak baktığınızda birçok şeye gebe bir cümle diye düşünüyorum.
Yolumuz ne olacak Sayın Başkanım?
Ee, yani yolumuz şöyle. Bu ülkenin İbrahim Çelebi Başkanlığında, Anavatan Partisi Genel Başkanlığında genç, dinamik, bu ülkenin sorunlarını bilen, ülkenin geleceğine ciddi anlamda destek olacak, <clears throat> özür dilerim, dinamik bir ekiple Anavatan Partisi'ni siyasete yeniden kazandırmak olacak. Biz şunu söylemiyoruz, hemen önümüzdeki seçimlerde iktidar olacağız diye yola çıkmıyoruz. Bunu söyleyebilmek için henüz çok erken. Fakat Türkiye'deki siyaset rüzgarını takdir eden ve bilirsiniz ki benden daha tecrübelisiniz bu konuda, bir anda her şey olabilir. Ama biz öncelikli olarak Türkiye'de eksik olan Muhalefet sorununu gidermek istiyoruz. Çünkü muhalefet partilerine de iktidar partisi gibi ciddi anlamda sorumluluklar düşüyor. Ama mevcuttaki muhalefeti Yüce Türk halkının takdirine bırakıyorum.
Sayın Başkanım, peki hemen konumuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Tabii.
Son zamanda biliyorsunuz Türkiye'nin gidişatının aktığını görüyorsunuz. Ne yazık ki.
Evet.
Türkiye şöyle baktığımız zaman bir fotoğraf çekersek ortaya ne çıkacak?
Maalesef iç açıcı bir kare çıkmıyor. Ee, uzun zamandır devam eden P K K terör eylemleri. P K K terör eylemleriyle birlikte yeni yeni ortaya çıkan enteresan terör örgütlerinin isimleri ama neticede terör örgütünden bahsediyoruz. Bunların dini yok. Bunların inancı yok. Bunların Allah'ı yok. Bunların insan sevgisi yok. Yani en son on yedi Şubat'ta Ankara'daki patlamayı göze alalım. Ankara'nın Türkiye'nin bir merkezi olarak düşünülürse harita üzerinde patlamanın olduğu bölgede Ankara'nın kalbi, merkezi, Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle ciğeri. Resmen dediler ki siz bu şekilde yaşamaya, bu şekilde siyaset yapmaya devam ederseniz, bunu Türk milletine söylemiyorlar. Bunu bu ülkeyi yöneten insanlara söylüyorlar. Ya da bu ülkeyi yönetmekten aciz kalmış muhalefete söylüyorlar. Biz sizin ciğerinize kadar geliriz, onlarca canı alırız, gideriz diyorlar. Dolayısıyla benim çektiğim kare maalesef bu şekilde.
Acı. Sayın Başkanım.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani insandan bahsediyoruz. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Bu inançla büyümüşüz. Dinimiz bunu emrediyor. Fakat e, işin içerisine terör örgütü girdiği zaman e, izliyoruz, görüyoruz. Bu adamlar kurban keserken de Allahu Ekber diyor, insan keserken de Allahu Ekber diyor. Olan kime oluyor? Yüce Müslümanlık alemine oluyor. Şimdi bütün Avrupa, bütün dünya neredeyse Müslümanların tamamını birinci derece terörist olarak görüyor. Oysa ki Müslümanlık böyle bir din mi? Türk milleti dünyanın en güzel, ümmetin duasını almış tek millettir. Müslümanlığı en iyi yaşayan en iyi millettir. E fakat yaşadığımız hadiselerden sonra dünyanın bize bakışına bakar mısınız? En yakın olduğumuz komşularımızla ilişkilerimize bakar mısınız? Müslüman olan ve birinci derece komşumuz olan, sınır hudut komşularımız olan doğru düzgün hiçbir ülkeyle neredeyse eski dostluğumuz, eski muhabbetimiz, eski alışverişimiz, eski ticaretimiz, eski birliğimiz, beraberliğimiz, hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunun nedeni nedir sizce? Bana göre en son yıllarda yaşanan belirli e, siyasette yapılan hatalar, yanlışlıklar, asıl dostları bir kenara bırakıp yeni dost kazanmaya çalışmalar. E ama ahd-ı vefa var. E, konuşmamızda da söylemiştim. Ana Vatanda Ana Vatanla Diriliş programında. E biz değil miydik? Hep birlikte. Müslümanlık alemi olarak Selahaddin Eyyubi'nin sancağı altına girip Kudüs'ü fethedip orayı bir huzur şehri haline getiren bizler değil miydik?
Yine biz değil miydik Kurtuluş Savaşı mücadelesinde, Çanakkale Savaşı mücadelesinde, İstiklal Savaşı, İstiklal Zaferi mücadelesinde hep birlikte omuz omuza gelip bu memleket için, bu İslam için, yüce dinimiz İslam için, bu yüce devlet ve bu yüce kutsal topraklarımız için biz değil miydik adeta şehit olmak için birbirimizle yarışan? Ne oldu bu ruha? Biz ruhumuzu aslında yitirmeye başladık. Sorun bence bu. Ee, hani Osmanlı'nın torunları olarak bizler Mustafa Kemal'in çizdiği çizgide, bu ışık doğrultusunda o ruhu yeniden kazanabilirsek ki hangi ruh? Çanakkale ruhu. Hangi ruh? Malazgirt ruhu. Hangi ruh? İstiklal ruhu. Biz bu ruhu yeniden kazandığımız takdirde, omuz omuza verdiğimiz takdirde ben inanıyorum ki biz yeniden ciddi anlamda bir dirilişe geçeceğiz. Biz Anavatan Partisi olarak bu ruhun uyanması için, siyasetteki boşluğu doldurabilmek için, iyi bir muhalefet, günü geldiğinde güçlü bir iktidar anlamında siyaset yapabilmek için Anavatanda, Anavatanla Diriliş başlığında o gün bir araya geldik. O günkü heyecanı gördünüz. Bunu geçmeden, bir kez daha geçmeden e, edemeyeceğim, özür dilerim ama o gün insanların ışığı, gözlerinden aldığımız ışık şuydu. Siz bugüne kadar neredeydiniz? Çünkü Anavatan Partisi'nin geçmiş siyasi dönemde belli dönemleri dışında, çok kısa belli dönemleri dışında çok güzel bir intibası var. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın bu memleket için yaptığı çok büyük hizmetler var. O ve güzel kadrosuyla birlikte Türkiye atağa kalktı. Ne zamanki Türk İslam Birliği'nden bahsedildi, Sayın rahmetli Cumhurbaşkanımız Turgut Özal tarafından zaten biliyorsunuz ne zamanki Musul Kerkük bizim olacak dedi, on gün sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Her ne kadar açıklamalar yapılsa da hala tamamen bir muamma. Ölümünün arkası tamamen bir sır perdesi. Yine yok muydu Anavatan Partisi içerisinde Adnan Kahveciler? O dönem içerisinde terörü biz bitireceğiz, asker devlet el ele diyen Eşref Bitlis paşalarımız yok muydu? Nerede bu güzel insanlar? Ve nerede bu güzel insanların, yüce gönüllü insanların ölümlerinin arkası neden hala aydınlatılamadı? Çok dışarıya bakmadan önce biz kendi içimizdeki bence bu sorunlarımızı, bu eksiklik, eksikliklerimizi giderebilmiş olsak ki bunları gidermek için, bunları açığa çıkarabilmek için çok daha düzgün, çok daha kaliteli, çok daha edepli siyaset yapabilmek için genç, vizyoner, dinamik bir genel başkana sahibiz.
Bilgi birikim, deneyim dolu bir yönetim sistemine sahibiz. İnşallah Sayın Genel Başkanımızla birlikte, bütün yöneticilerimizle birlikte bu yolda hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Söylediğimiz gibi Anavatanla Anavatanda Diriliş e, başlığı altında o gün yapmış olduğumuz programda, programın sonrasında aslında bize ciddi anlamda sorumluluklar da düşüyor. Bu sorumluluklarımızın farkındayız. Bu sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Anavatan Partisi dirilişe geçiyor ibaresi sadece bir slogandan ibaret değil. Bunun farkındayız. Bunun getirdiği, getireceği yeniliklerin farkındayız.
Evet başkanım. Alternatif yoluna mı gidiyorsunuz?
Alternatiften ziyade aslında biz yarım kalanı, aynen öyle ama bununla birlikte de yarım kalanı tam etmek istiyoruz.
Yani bir arayış içerisinde.
Sokakta kiminle görüşüyorsak, halkın içerisindeyiz. Akşama kadar, gecenin uzun saatlerine kadar dışarıdayız. Gerek işimiz gerek siyasetimiz dolayı. Kiminle konuşuyorsak, özellikle Anavatan Partisi dediğimizde herkesin hakikaten böyle yüzündeki o samimiyeti görüyoruz. Yani nihayet çıktınız sahneye diyorlar. Bu teveccüh güzel bir teveccüh ki bu teveccüh bize hem ciddi anlamda sorumluluk getiriyor hem de ciddi anlamda bizi heyecanlandırıyor. Bu şekilde özetleyebilirim.
Anavatan'da yeni projeler var mı?
Olmaz mı? Yani Anavatan Partisi, Anavatan Partisi Özal'ın ruhuyla kurulmuş, Özal'ın ruhuyla güçlenmiş, Özal'ın ruhuyla bu ülkeye hizmet etmiş bir parti ama üzerine birçok şeyi ilave edebilecek, birçok yenilik, birçok proje, birçok yatırım, gerek eğitim alanında, gerek sağlık alanında, birçok alanda, tek tek burada saymak istemiyorum, değerli vaktinizi almak istemiyorum ama Anavatan Partisi'nin şu an yaptığı, kendi içimizde yaptığımız çalışmalardan kısaca bahsedeyim isterseniz. Anavatan Partisi şu anda e, eskisi gibi olduğu gibi kurumsal kimlik çalışması yapıyor. Yani kurumsal kimlik ne demektir siyasi partilerde? Vizyon ve misyonun tamamlanması demektir. Parti programlarının tamamlanması demektir. İç tüzüklerimizden, iç yönetim şeklimizden bahsetmiyorum. Muhalefete geldiğimizde, iktidara geldiğimizde neler yapacağız? Üç ay sonra bir erken seçim olsa biz hazırız Anavatan Partisi olarak. Ama üç ay sonra seçime girmek bizim için yeterli mi? Hayır. Seçim sonuçlarının hemen ardından üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getirebilmek için ciddi anlamda birçok bilir kişinin bir araya geldiği çok güzel istişare kurulları, çok güzel divan kurulları, çok güzel bilirkişi heyetleri oluşturduk. Şimdi bu memleketin bütün sorunlarını masaya yatırdık. İşte gecenin uzun saatlerine kadar dışarıdayız derken ağırlık olarak bunlara çalışıyoruz. Bu bilirkişiler ne yapıyorlar? Bir defa toplumun temel sorunlarını tespit ediyoruz. Bunlar üzerinde analizler yapıyoruz. Ve bu sorunları nasıl çözebiliriz? Hep birlikte nasıl çözebiliriz? Toplum olarak, millet olarak, devlet olarak nasıl rahat edebiliriz? Bundan sonra refah seviyesini nasıl artırabiliriz? Özal dönemindeki o orta direk unsurunu nasıl yeniden canlandırabiliriz? Çünkü Türkiye'de artık şöyle bir olgu oluşmaya başladı.
Eskiden bir orta direk vardı. Esnaf ciddi anlamda kriz, sıkıntı yaşamazdı. Çünkü o orta direk unsuru halkı bir şekilde ayakta tutardı. Esnafı, ekonomiyi bir şekilde ayakta tutardı. Şimdi ya çok zengin sınıfı ya hiç olmayan daha mazlum bir sınıf var. Bu orta direk dengesi sağlanmadığı takdirde işte en son yaşadığımız global krizde Türkiye'nin maalesef her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından teğet geçti denilse de aslında çok da teğet geçmeyen, ciddi anlamda zarar gördüğümüz, ülke olarak, devlet olarak, millet olarak zarar gördüğümüz bir dönem geçirmiştik. Bunların olmaması için bu kadar da hassas düşünce ile, bu kadar da hassas çalışmalar ile bunların hepsini hazırlamaya çalışıyoruz ki ciddi anlamda hazırlıyoruz.
Biz hazırız mı diyorum başkanım?
Aynen öyle, aynen öyle. Yani bugün e, hükümet erken seçim kararı almış olsa, tarihini örnek veriyorum, altı ay sonra açıklamış olsa, beş ay sonra açıklamış olsa, Anavatan Partisi bilgisiyle, birikimiyle, genç ve dinamik kadrosuyla, yeni vizyon ve misyonu ile alternatifsizlerin alternatifi olmak için, sağcısı solcusu onu bunu değil, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde siyasi ayrımın olmadığı, kucaklayıcı, <clears throat> toparlayıcı, tam da ülkenin ihtiyacı olan bir geniş bir gönül, geniş bir kucak, geniş bir güvenilecek liman diyoruz Anavatan Partisi için.
Adres bizim diyormuş.
Adres biziz. Aslında adres gerçekten biziz. Çünkü söyledim ya, o kadar çok toplantılara katılıyoruz ki sadece o gün Anavatan Partisi Diriliş programı değil. Öncesi ve sonrası yapılan istişareler, yapılan araştırmalar, yapılan görüşmeler neticesinde gerçekten insanların ciddi anlamda böyle bir olguya, böyle, özellikle Anavatan Partisi gibi bir partiye ihtiyacın olduğunu bunu şahsen kendi adıma ciddi anlamda gözlemlemiş bir kardeşiniz, bir arkadaşınızım. Dolayısıyla ben inanıyorum Anavatan Partisi ilk seçimlerde, ilk seçimlerde ciddi anlamda özellikle muhalefet partilerinde, özellikle iktidar partisinde ciddi anlamda onları rahatsız edecek derecede ciddi bir yüzde ile yeniden siyaset arenasında ben de varım diyecektir.
Sayın Başkanım, siz Anavatan Partisi olarak bu anayasaya destek verir miydiniz? Yani bir çalışmanız olur muydu? Şu anki mevcudu soruyorum. Anayasayla ilgili neler diyeceğiz?
Evet. Şöyle,
C H P biliyorsunuz masadan çekildi.
evet. Şimdi kendi adıma ve partim adına en iyi cevap sanıyorum şu olacak. Birincisi, sivil hükümetler tarafından yönetilen devlet sisteminde askeriyenin oluşturmuş olduğu bir anayasa kabul edilemez. Bu bir gerçek. Ama Anayasaya destek verelim. Anayasa çalışmalarına destek verelim. Anayasanın sivilleşmesini zaten destekliyoruz. Fakat destek olmak için, çok daha fazlasını yapabilmek için nelerin hazırlandığını, yeni anayasa kuralları ne olacak, kanunları ne olacak, veriler ne olacak, bu millet, bu devlet bunun neresinde? Sadece birileri için hazırlanan bir anayasa mı, yoksa gerçekten kucaklayıcı bir anayasa mı, koruyucu bir anayasa mı? Bunu görmeden, bunu bilmeden net olarak bir şey söylemek mümkün değil. Ama diyoruz ki Anavatan Partisi olarak, bunu Sayın Genel Başkanımızla da defaatle görüştük. Sayın Parti yönetimlerim, yöneticilerimizle de defaatle görüştük. Hepimizin ortak algısı, ortak noktası şu. Biz diyoruz ki Anavatan Partisi olarak, gelin yapmak istediğiniz, birçok siyasi partinin destek vermediği anayasa maddelerini bizlerle paylaşın. Bizlerle paylaşın. Yanlışını, doğrusunu karşılıklı istişare ile bulalım. Çünkü tartışmak medeniyettir. Kavgadan bahsetmiyorum. Fikir tartışması masada yapılır. Oturalım, konuşalım. Yanlışlar, eksiklikler varsa fikirlerimizi sunalım. Düzeltmeler yapalım. Ama neticede en başta halkımıza soralım istiyorum. Doğrusu bu olacaktır diye düşünüyorum.
Halkın dediği mi olur?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bugün ne siyasi partiler kalıcı, ne siyasi partileri yönetenler kalıcı, ne devleti yönetenler kalıcı. Makamlar baki, halk baki, halkımız baki, Yüce Türk milleti baki. Dolayısıyla Yüce Türk, Türk milletine sorulmadan, Yüce Türk, Türk milletimizin görüşü alınmadan bu tür değişiklikler, bu tür referandumlar yapılmamalı. Yüce Türk milletimize sorarken de şunu soracaksınız. Anayasayı değiştirelim mi, değiştirelim mi değil. Bu milletin istediği bir soru değil. Bu milletin net verebileceği bir cevap değil. Çünkü bunun içerisinde ya evet vardır ya hayır vardır. Sivil toplum kuruluşları, dernekler, vakıflar, bir sürü toplumu aydınlatabilecek kesim, her bölgede ciddi hakimiyeti olan halkın önde gelenleri, bunlarla paylaşırsınız. Devlet kanalları, devlet medyası, T R T'si, radyoları, bunlar aracılığıyla halkı aydınlatırsınız. Dersiniz ki eski anayasamız bu, yapmak istediğimiz yeni anayasamız bu. Bunları aydınlattıktan sonra halka soracaksınız. Ki toplum olarak bizler evet mi, hayır mı, nasıl bir cevap vereceğiz? Doğrusunu bilerek ancak böyle bir cevabı sağlıklı bir şekilde verebiliriz diye düşünüyorum.
Bu şekilde düşünüyorsunuz.
Evet.
Sayın Başkan, hemen e, konumuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Bundan sonraki Ana, Anavatan Partisi'nin yol haritası neler olacak?
Çok güzel bir soru. Aslında çok da net bir soru. Ee, Anavatan Partisi'nin bundan sonraki yolu diriliş yolu olacak. Bundan sonraki yolu mücadele yolu olacak. Bundan sonraki yolu huzurumuzu kaybettiğimiz, maalesef toplum olarak kaybettiğimiz huzurumuzu yeniden ortaya çıkarmakla olacak. Bunu nasıl yapacağız? Bunu toplumumuzun devlet olarak yapılamayan, e, hükümet olarak yapılmayan bütün eksikliklerini tespit etmiş durumdayız. Hala çalışıyoruz da üzerinde, hala çalışacağız da. Bu eksiklikleri karşılıklı siz basın medya temsilcileriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla birçok bölgede programlar yaparak, herkesin fikrini alarak, her kesimi kucaklayarak, ötekileştirme değil, birleştirme sayesinde halkımızı, devletimizi, hükümetimizi, muhalefetimizi, herkesi birbirine kucaklayan edep sınırları içerisinde siyasi bir çizgiyle yola çıkıyoruz.
Anadolu'ya da çıkacak mısınız Sayın Başkanım?
Çıkmaz olur muyuz?
Evet, halka ineceksiniz.
Çıkmaz olur muyuz? Emin olun, özellikle programımızdan sonra o kadar güzel bir teveccüh, o kadar büyük davetler alıyoruz ki Anadolu'yla başlayıp Ege Akdeniz, emin olun bizi durdurmuyorlar. Telefonlarımız susmuyor. Genel merkezimizin telefonları. Biz Antalya'da şöyle bir program yapmak istiyoruz. Anavatan Partisi'nin dirildiğini gördük, çok mutluyuz. Antep bizi yerimizde yatırmıyor. Kahramanmaraş bizi yerimizde yatırmıyor. İzmir bizi yerimizde yatırmıyor. Güzel İzmir'imiz. Anadolu. Aslen Sayın Genel Başkanımız da ben de bazı parti yöneticilerimiz de Kırıkkale'li. Kırıkkale'miz. Gerçekten bizim kalemiz. Sizin teşekkür ediyoruz size bu arada. Programımızın tamamını yayınladınız. Yayınladığınız gün gece bir buçuğa kadar ne benim, ne Sayın Genel Başkanımız İbrahim Çelebi'nin, ne bazı parti yöneticilerimizin, birçok parti yöneticilerimizin emin olun telefonları susmadı. Susmamasının nedeni şu: yoğunluktan bazı dostlarımızı atlamışız. Bazı yakınlarımızı atlamışız, haber verememişiz. Ama ben onlardan özür diliyorum. O bir ilkti fakat son değildi. O bir başlangıçtı, son değildi. Bundan sonraki her platformda her şekilde daha fazla sayılarla, daha güzel kalabalıklarla, daha büyük kitlelerle hep birlikte bir arada olacağız.
Evet, burada da benim dikkatimi çeken şu oldu. Bir dörtlük söylediniz orada.
Evet.
Kısa da olsa bir alalım burada tekrar. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Şimdi o gün sizlerle e, ilk defa şahsım adına konuşuyorum, bir aradaydık ama siz Anavatan Partisi'ni yakından takip eden ciddi bir, güçlü bir ekipsiniz Kanal Siyaset olarak. Tekrar teşekkür ediyoruz teveccühünüz için.
Ee, eşim ve çocuklarımla birlikte misafirlerimizi kapıda karşılarken program başlamadan önce birçok dostumla daha önce malumunuz belirli platformlarda bir araya gelmiştik. Onlar, onlar alışkınlar. İçeri girmeden önce, benim o yoğunluğum başlamadan önce, Sayın Genel Başkanımız gelmeden önce herkes böyle işte herkesi kucakladığımızda, karşıladığımızda birçoğu şu ricada bulundu. Bak bugün şiir okumazsan bize, biz bir daha gelmeyiz. Ee, onları kırmak mümkün müydü? O heyecanı kırmak mümkün müydü? Tabii ki değildi. Ee, sizi aynı şekilde kırmak mümkün mü? Tabii ki değil. Memnuniyetle. O zaman şöyle diyelim. Ee, o gün okuduğumuz Mehmet Akif Ersoy'un kaleminden yazılmış çok da anlamlı, birlik ve beraberliğe ihtiyacımızın olduğu tam da bugünlerde yine o gün okuduğumuz şiirin
Hepimiz birlik beraberliğe buyurun.
birlik ve beraberlik için şunu diyelim. Allah'a dayan, sağa sarıl, hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Bu kadar söylememiz yeterli mi?
Bravo.
<laughs>
Sonra da
Şimdi bu şiir normalde uzun bir şiir ama her bir satırı bile aslında bir hayat anlatıyor. Her bir satırı bile. Dolayısıyla e, bizim gücümüzün geldiği nokta belli. Biz millet olarak inançlı bir milletiz. E, nüfusumuzun yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Bir defa dini ve milli, manevi değerlerimizi bir araya getirdiğimiz takdirde zaten sorunlar kendiliğinden çıkıyor. Mehmet Akif'in şiirlerinde yazdığı gibi, Fuzuli'nin gazellerinde olduğu gibi, Yunus Emre'nin yüreğinde olduğu gibi, Neşet Ertaş'ta olduğu gibi hepimiz bir şeyi unuttuk. Birbirimize dokunmayı unuttuk. Birbirimizi sevmeyi unuttuk. Birbirimize saygı duymayı unuttuk. Toplum olarak bunların yeniden şaha kalkabilmesi için hepimizin var gücüyle sevgi mesajları vermemiz lazım. Saygı mesajları vermemiz lazım. Sayın Genel Başkanımızın tabiriyle ötekileştirmeden birleştiren bir kuvvetle, birleştiren bir mekanizmayla, birleştiren tavırlarla insanların karşısına çıkmak lazım. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, buradan mesajınız nelerdir?
Çok teşekkür ederim.
Türk halkına mesajınız nelerdir?
Evet. Öncelikle sizin aracılığınızla tekrar bizi izleyen, bizi dinleyen, sabır gösteren bütün izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Çok sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Hem şahsım, ailem ve partim adına. Anavatan Partisi olarak hep anlattık. Anavatan Partisi'ni aslında çok da anlatmaya gerek yok. Siz benden çok daha iyi biliyorsunuz Anavatan Partisi'nin geçmişini, bu ülkede yaptıklarını. Bundan sonrası için söylenebilecek aslında çok güzel bir söz var. Fakat bir taraftan söylemek istemiyorum, bir taraftan da söylemek istiyorum. Hani aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Anavatan Partisi'nin tarihi ortada. Anavatan Partisi'nin mazisi ortada. Anavatan Partisi Türkiye Cumhuriyeti için, Türk İslam Birliği için çok güzel çalışmalar yaptı. Çok büyük yatırımlar yapıldı, yaptı. Ülkemizi ciddi anlamda şaha kaldırdı. Rahmetli Cumhurbaşkanımız, kurucu Genel Başkanımız Turgut Özal. Bizler onun yolundan gidiyoruz. Onun çizgisinden sapmadan, onun ruhunu yaşatacak çok saf, çok temiz, çok düzgün, çok iyi niyetli bir genel başkana sahibiz. Çok kuvvetli bir yönetim e, şablosuna sahibiz. Şablonuna sahibiz. Dolayısıyla bizim sizlerle bir arada olmamızı ister, istiyor iseniz desteğinize ihtiyacımız var diyoruz yüce halkımıza.
Şimdi kapatıyoruz. Evet. Efendim gördüğünüz gibi işte Sayın Genel Sekreterime teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Dolu dolu bir e, program oldu Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben çok memnun oldum.
Aynen.
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Efendim bizi izleyin. Bir bu durağımız başka yerde olacak.